Bu sene ikinci yılını e, idrak edeceğimiz e, Multifestjn e, geçen sene iki bin yedi yılında Hollanda'nın Utrecht şehrinde yapmıştık. elli bine yakın e, ziyaretçimiz olmuştu. Bu sene ise ikincisini Hollanda'nın Rotterdam şehrinde ve yetmiş seksen bin kişinin katılacağını biz çalışmalarımız o yönde bekliyoruz. Ee, bu sene e, yüz elli tane stendimiz var. Bunlardan yüz tanesi esnaflar satın almış durumdalar. elli tanesi de sanat ve kültür bölümüne ayırdık. Sanat ve kültür bölümüyle alakalı Türkiye'mizden ve Hollanda'dan çeşitli el sanatlarıyla alakalı Workshop'a ait sanatları tanıtılacak efendim, bir tahta ayakkabısından tutun cam üfleme sanatına, efendim turkuaz, Delftse Blauw denen Hollanda e, hat sanatıyla alakalı bu gibi workshoplarımız olacaktır. Ve sloganımız da o şekilde e, Kültürler Köprüsü diye. Geçmişte de tahmin ediyorum iki bin iki yılında e, Rotterdam şehri Avrupa Kültür Başşehri olduğundan dolayı çeşitli insanların, çeşitli milletlerin yaşadığı bir şehir olması hasebiyle ve bizim de vatandaşımızın Hollanda'da en fazla yaşadığı bir bölge olarak.